Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü masalımızın adı Medisus'la Puella. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, cinler top oynarken eski hamam içinde, ben diyeyim şu ağaçtan, siz deyin şu yamaçtan. Uçtu uçtu bir kuş uçtu. Kuş uçmadı, gümüş uçtu. Gümüş uçmadı, memiş uçtu. Uçar mı, uçmaz mı demeye kalmadı. Anam düştü eşikten, babam düştü beşikten. Biri kaptı maşayı, diğeri aldı meşeyi. Dolandım durdum dört köşeyi. Bundan yıllar yıllar önce Anadolu'nun tam orta yerinde bahar aylarında efil efil esen rüzgarla birlikte buğday başaklarının deniz dalgası gibi dans ettiği, insanların birbirleriyle mutlu bir şekilde yaşadığı Opel adında ortasından akan sıcak suyla nam salmış bir şehir devleti varmış. Doğuya sefere giden yorgun Romalı askerlerin dinlenme ve alışveriş yeri olan bu yerde tarım ve hayvancılıkla gelen askerlere bir takım şeyler satarak geçinen mutlu insanlar yaşarmış. Şehrin güçlü kralı halkını çok severmiş. Halkının huzurlu bir şekilde yaşaması için elinden geleni yaparmış. Savaşmaya giden Roma ordusunda lejyoner denilen yaya askerler, şövalye denilen atlı piyadeler ve komutanlarla birlikte genç bir hekim yani doktor varmış. Kendi ülkesinde sevilen, becerikli, hastalıklara çabucak şifa bulmasıyla meşhur bu genç hekimin adı Medisus'muş. Savaşta yaralanan, hastalanan askerlerin yardımına hemen koşan ve onlara şifa arayan genç Medisus herkesin umudu olmuş. İyi yürekli Medisus, Roma ordusunun en sevilen hekimiymiş. Hatta askerler ona Latince'de umut veren anlamına gelen Promittentes lakabını takmış. Batıdan doğuya yapılan her askeri seferde askerlerle birlikte o da yola düşermiş. Yine Roma ordularının Anadolu toprakları üzerinden doğuya savaşmaya gittiği bir sırada ordu Opel'de konaklamaya karar vermiş. Askerler şehirde ihtiyaçlarını giderirken genç hekim Medisus da halkın arasında dolaşıp onların dertlerini dinlemiş. Ünü tüm şehirleri olduğu gibi Opel'i de kaplamış. Küçüğünden büyüğüne, gencinden yaşlısına, halk arasında herkes onun şehre geldiğini kulaktan kulağa duyurmuş. Hastalara, yaşlılara, çocuğu olmayanlara, çaresiz kalıp derdine çare arayanlara yardımcı olmaya başlamış.
Çevredeki şehirlerden de Promittentes Medisus'un ününü duyanlar buraya akın etmeye başlamış. Medisus elinden geldiği kadar tüm hastalara şifa olmaya çalışmış ama ordunun dinlenme vakti de bitmiş. Askerler toparlanmış ve Medisus da onlarla birlikte şehirden ayrılmış. Tüm bunlar olup biterken bu güzel Roma şehrinde derelerde sıcak su şırıl şırıl aktığı gibi zaman da akmış. Şehrin güçlü kralı Potens'in kızı Puella amansız bir hastalığa tutulmuş. Potens kızı güzeller güzeli Puella için çok ama çok üzülüyormuş. Ne yaptıysa vücudunda çıkan yaraları iyileştirecek çareyi bir türlü bulamamış. Çağırmadığı hekim, gitmediği şehir, haber göndermediği yer kalmamış ama ne çare? Bu yaralar yüzünden güzel Puella dışarı çıkamıyor, sarayda vakit geçiriyormuş. İyi kalpli kral ve kızı için tüm şehir halkı çok üzülüyormuş. Günlerden bir gün Roma ordusu bir savaştan dönerken yine Opel'de konaklayıp dinlenmeye karar vermiş. Bizim bilge hekim Medisus da orduyla birlikte şehre girmiş. Romalı birkaç asker ve yardımcılarıyla şehrin sokaklarında ve çevresinde dolaşırken bir dereye akan ve aktığı yerin rengini değiştiren bir su olduğunu fark etmiş. Merakla suyu incelemeye başlamışlar. Suyun kokusu da sıcaklığı da diğer sulardan farklıymış. Böyle bir suya daha önce hiç rastlamadıkları her hallerinden belliymiş. Ellerini, yüzlerini bu suyla yıkamaya başlamışlar. Bakmışlar ki şehirde herkesten habersizce akıp giden bu su hem ellerini hem yüzlerini yumuşacık yapıyor. Bu duruma hem hekim hem de askerler çok şaşırmış. Ordunun hekimi Medisus'un aklına suyun bu özelliğinin insanların savaşta vücutları yıpranan askerlerin cildine veya vücuduna yararlı olabileceği gelmiş. Tüm askerlere tüm temizliğinizi bu suyla yapacaksınız emrini vermiş. Bu emirden sonra Romalı askerler şehirde konakladıkları günlerde bu suyu temizliklerinde kullanmış. Bazı askerlerin elleri ve vücutlarındaki küçük yaralar hemencecik iyileşivermiş. Bu durumu fark eden ve ellerini, yüzlerini yumuşacık yaptığından beri suyun şifalı olduğunu düşünen hekim Medisus, bu suyun bazı cilt hastalıklarına, yaralara iyi gelebileceğini iyice anlamış.
Medicus bulduğu bu suyla Opel halkının ve askerlerin yaralarını iyileştirirken sokakta elinde davuluyla dolaşan Tellal'ın sesine kulak kabartmış. Tellal, "Duyduk duymadık demeyin. Kralımızın güzel kızı Puella'nın hastalığına şifa olacak. Onun vücudundaki yaraları iyileştirecek kim olursa kralımız onun istediği her şeyi yapacak" diyormuş. Opel kralı bu tellalları bağlı bulunduğu Roma İmparatorluğu'nun bütün şehir devletlerine göndermiş. Tellal'ın söylediklerini duyan Medicus soluğu Kral Potens'in yanında almış. Kralın huzurundayken kralın güzeller güzeli kızı Puella da babasının yanındaymış. Medicus kralın kızı Puella'yı görünce güzelliğinden dili tutulmuş. Göz göze bile gelememiş. Konuşmaya çalışmış ama heyecanından konuşacak kelime bulamamış. Kral ordu hekimi Medisus'un huzuruna gelişine pek anlam verememiş olacak ki, "Söyle bakalım Medicus, neden buradasın?" diye sormuş. Hekim Medicus, "Kızınızın vücudunda yaralar olduğunu ve çare aradığınızı duydum. Bu yüzden buraya geldim" demiş. Kral daha çok şaşırarak ve öfkelenerek, "Nasıl başaracaksın bunu? Benim kızımı görmeyen, ayağıma çağırmadığım hekim kalmadı. Hiçbiri çare bulamadı." Hekim Medicus, "Siz hekimleri ayağınıza çağırmışsınız ama şifa sizin ayaklarınızın altında akıyor kralım" demiş. Kral, "Sen benimle dalga mı geçiyorsun?" diyerek hekime çıkışmış. Hekim Medicus, "Madem bana inanmıyorsunuz, sıcak suyun aktığı dere kenarına gidip size göstereyim" demiş. Dere kenarına gittiklerinde kendi kendine akan sıcak suyu gören kral ve yanındakiler çok şaşırmış. Suya dokunan kral ve kızı sıcak su ellerini yumuşacık yapınca bundan çok etkilenmiş. Becerikli hekim Medisus'a güveni artan kralın heyecandan gözleri yuvasından çıkacakmış. Gözlerindeki bu heyecan yüreğindeki ümit kıpırtısının yansımasıymış. Belki de bu su kızının yaralarına iyi gelecekmiş. Bugünden sonra kralın gözüne uyku girmemiş. Kral hekimden kızının yaraları konusunda yardım istemiş. Yardımcıları yoluyla hekim Medisus'a haber salmış. İlk gördüğünde güzelliğinden etkilendiği Puella'ya yardım etmek için can atan Medicus kolları sıvamış. Öyle bir formül bulmalıymış ki Puella'nın derdine çare olsun. Birkaç denemeden sonra sıcak suyla hazırladığı bir çamur karışımı yapmış. Günün belli saatlerinde Puella'nın yaralarına sıcak suyla hazırladığı çamuru sürerek tedaviye başlamışlar.
Günler geceleri kovalamış. Ne kralın, ne hekimin, ne de Puella'nın gözüne uyku girmiş. Zaman geçtikçe yaralarının iyileştiğini fark eden Puella artık insanların içinde rahatlıkla dolaşmaya başlamış. Kral kızı Puella'nın bu halini gördükçe mutluluktan uçuyormuş. Puella yaraları için tedavi olurken bir yandan da genç hekim Medisus'a yardım ediyormuş. Hekim Medisus şifalı sıcak suyla yaptığı çamuru vücutlarında yarası olan diğer hastalar için kullanmaya başlamış. Puella ile birlikte köy köy, şehir şehir gezip şifa dağıtmaya başlamışlar. Puella yaralarını iyileştiren iyi kalpli hekim Medisus'la evlenmeye karar vermiş. Kızının yaralarını iyileştiren Medisus'la kızı Puella'nın evlenmesine itiraz etmeyen Kral Potens hemen şehirde düğün hazırlıklarını başlatmış. 40 gün, 40 gece düğün yapmışlar. Boğalar kurban edip etini tüm halka ve Romalı askerlere dağıtmışlar. Tüm halkı mutlu eden bu düğün sıcak suyun bir mucizesi olarak dilden dile dolaşmış. O günden sonra evlenmek isteyen kızlar bu suda ellerini ve vücutlarını yıkayıp karşılarına hekim Medisus gibi yakışıklı ve becerikli birinin çıkmasını beklermiş. Bu artık bir gelenek haline gelmiş. Başta herkesin şaşkınlıkla bakıp durduğu, şehrin içinde kendi başına akıp giden bu sıcak su artık şifa amaçlı kullanılmaya başlanmış. Çevre şehirlerden hastalar gelip bu suda şifa bulmaya çalışmış. Kral halkının rahatça girip içinde şifa bulabileceği bir havuz yaptırmış. Zamanla sadece şifa için değil, şehrin ısıtılması, spor oyunları için de bir kaynak haline gelmiş bu su. Tüm Roma İmparatorluğu'nda bu şehir hem bir şifa merkezi hem de Medisus'la Puella'nın aşkının doğduğu yer olarak anılmaya başlanmış.